Let's rage.
And even I know this ain't smart, but mama, I'm in love with a criminal.
Okay, I'm turned. At the party, fuck up pussy boy and you get
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Ağlıyor o yok deyip ay benim, ay benim, ay kızım bir derdim var.
Yıllar oldu senin ellerine de hasretim, ay benim, ay benim.
Put your head on my
I'm in summer. Why does the DJ keep on playing Summertime Sadness? After you get a bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie.
I know you won't tell nobody, no. I might put reflection on a nigga.
Ты вышел, baby, step, я шишел, я стал твоя бум, я ее еб.
Бум-бум-бум, я тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум, мы вместе бум-бум-бум, с тобою бум-бум-бум.
I'm lagging. I'm shook. Big yikes.
Tomar 753 taktiğiyle görüyorsunuz. Laza, Sendiler, Leonlar. Adama 100 kupada Leon veriyor. Bize de arkadaşlar gördüğün...
Ben dışarı bakıp hayal kurmak istiyorum sadece. Sonra bir görüyorum bak balkonda don asıyor orada. E kaçtı bütün
Ne kadar da güzel bir gün. Ya şimdi hatırladım, benim gitmem lazım. Eniştem doğum yapmış.
Alamaz. Bir de dipten yapıyorsunuz. Yani nerede adalet? Nerede adalet? Neyse boş ver. <laughs> Adalet çok önemli değil. Var mı?
Call me when you want, call me when you need, call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need, call me in the morning, I'll be on the way.
Художественный фильм «Спиздили».
Özür dilerim maymuncuklar. Geç kaldım, kusura bakmayın. Bugün cumaydı ya. Al bismillah. Al afiyet olsun. Al sen de. Hadi bismillah. Afiyet olsun.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim.
Yeni Benz çok pahalı. Pahalı. Havalı ve dışarı çok pahalı. Lifestyle, bütün şişeler pahalı. Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it.
Ой, да накрой нам барная стойка, соль на лимон.
Çekil bebekler!
Грата, стреляй, убегаешь, смотришь, Грата.
It's really snowy today.
Bye-bye. This is most unfortunate. Hey, what happened?
My mistake. I just want to be friends. Try me.
When you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way.
Yaparım bilirsin. Benim gözü kara değil. Yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum, seni yine bulurum. Olurum yine senin olurum.
Sebebini sorma bana.
Kozmik.
Affet beni, beni koruyamadım.
Ты вышел, baby, ты я шишел, я взял твою бум, я ее еб. Бум-бум-бум.
Psych! That's the wrong number!
Hayalleri alıyoruz peşin peşin. Arıyorsan belayı düşeceksin bana, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yok.
Put your head on my...
Çaldılar çocukluğumu habersiz.
Kaç büyük devirdi dünya, kaç acı.
Dın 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 dın.
لو كانوا كلهم ضدك حضل أحبك، حضل أحبك.
Gel abla, bana 30 taş alsana.
Paramız yok.
Ama sadece 30 taş.
Fakiriz.
Ya sadece 30 taş ya. Ya 30 taş, 30. Ama ne?
Karanlıkta ışıkları açmazsanız neler olur? 1. Göremezsiniz.
Magic.
Tek bakışta.
Bak Mehmet, bu kapıdan çıkarsan bir daha asla benim yüzümü göremezsin, tamam mı?
Bu kapıdan mı?
Evet.
Gece sarhoştum. Olacakları bilseydim senin gece yanına gelmezdim. Sordum sana bu düzelmez mi? Aşk bize bir şans vermez mi?
Шопинг, модный лук, я звезда YouTube.
Yengeyle ne zaman tanıştıracağımmış? Arkadaşlar yengeniz yok. Yengeleriniz var.
God, I didn't know more. So don't wanna die, yeah, when you so don't wanna
die, yeah. No, I'm not a riot. I might start a riot.
Hangi arkadaşının ipi kesilsin ve neden?
Ben genelde arkadaşlarımı feda etmem. Benim ipim kesilsin.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzımda onlar.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.